Ben on sene boyunca bütün Gazi koşularına geldim. Hatta Hızel Bey koşusunda da buradaydım. Yani Gazi koşusu Türkiye'nin en büyük koşusu, Mustafa Kemal Atatürk adına düzenleniyor. En önemlisi. Yani günün anlam ve önemi en büyük koşusu yani.
Tarsus'tan geldim buraya ben Gazi Koşusu için. Atatürk'ü seviyorum. Adına düzenlenen koşuyu da seviyorum. Atları ayrı bir seviyorum.
bin dokuz yüz yirmi yediden beri yapılan yarışlardan bir tanesi. En büyük yarış. Zaten kalabalıktan da belli oluyor.
Çoluğun çocuğun rızkını yatırmadığımız sürece evet. Güzel.